Evet arkadaşlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bölümde baş başayız. Bugün bölümümüze farm atarak başlayacağım. Keyfi bir şekilde gargoyle farmlayacağım. Slotlar dolu. Logos aldığım için burada farmlamak istiyorum yani. Slot değiştirmek, kamp değiştirmek istemiyorum. Uzun zamandır da gargoyle farmlamıyorduk. Şöyle bir saat falan, 1,5 saat belki artar azalır bilmiyorum. Birlikte burayı farmlarız. Para yok üstümde. Onun dışında şöyle ben slotu ufak ufak çekerken sizlerle muhabbet etmeye devam edeyim. Bu hafta içinde duyurusu yapılacak arkadaşlar. Instagram üzerinden minimum 600 TL'lik cash ve kopazar bakiye kodu çekeceğim arkadaşlar. 400 TL'sini kendi cebimden veriyorum. Üstüne de kopazar artık ne kadar destek olursa güzel bir çekiliş yapacağız. Tek yapmanız gereken şey YouTube kanalına abone olup Instagram'dan beni takip etmek arkadaşlar. Post attığım zaman zaten Instagram'dan takip eden arkadaşlar postu görecek. Altına işte bir kişi etiketlersiniz. O şekilde dahil olursunuz. Çekilişimizi de canlı yayında veya normal video çekerek yaparız. Herkese bol şans dileyelim. Yeni bölümümüzde başlasın bakalım arkadaşlar. Video hoşunuza giderse de videoyu beğenmeyi ve yorumlarda neler istersiniz onları belirtmeyi unutmayın. Bakalım benim keyfim bayağı yerinde. Umarım sizinlerin de keyfiniz yerindedir diyerekten farmımıza başlayalım. Paramız yoktu. Let's go. Dostlar selamlar. Yarım saat oldu. Yarım saatte slottan şöyle bakayım ben. 3 BES 1 MD aldık. Gayet güzel droplar. Bu BES'leri ben şimdilik bankaya atarım ama büyük ihtimalle satıcıya satacağım. Oy, para bitti. Aa, şunları satalım. Çöp geldiydi. Nereden baksan iyi para. Slottan kastığımız çöp bizim. Bakıyorum şöyle bir. Sadece SC paramızı şunları çıkartıyor. Pot paramızı dahi çıkartmıyor. Potlar da az atıyor. Neyse, sıkıntı değil. Çok fazla da pot harcadığımızı düşünmüyorum. Devam edelim. Kayıt alacağım. Evet dostlar. Şöyle son slotu da kestik sizlerle birlikte. Bir tane drop atması lazım ki voleyi vuralım diyecektim. Şu an bitti. Drop da alamadık. Bir saatin sonunda 5 tane BES, 2 tane MD aldık. Şimdi 4 parçada çöpümüz var. Bu çöpleri de satalım. RPR paramız çıksın. 23 tane pot, 108 tane de kanat çıktı. Şöyle RPR'mi yaptım. Çöplerimi de satayım. Bu arada bankamızda bir tane artı 1 MD vardı. Onu artı 6 yaptık arkadaşlar. Twitch canlı yayınında oldu o da. Onu bulabilirsem koyarım. 5 tane BES'i koydum. 2 tane daha MD koydum. 7 nakit var. Bir tane artı 6 MD ve gördüğünüz itemlerin hepsi mevcut şu an. Şunlar artı 1. Farma devam. Abilere selam.
Dostlarım farmımızı yaptık. Bir saat farm kafi. Fazlası bana zararlı. Şöyle 555K'dan MD buyu açıyorum ben. Düşük bütçeyle pazarın içinden geçtik şu an. Bunların hepsi 12 çarpı 5 desen 7M'e yakın bir para tutuyor arkadaşlar. 7M'de paramız vardı nakit zaten. Onlarla MD artı 1 buyu kurdum. Toplam 6M 666K yaptı. 12 tane artı 1 MD. Şansımızı deniyoruz. Bakalım fakir bir pazarla böyle yürüyeceğiz gideceğiz mi? Ya da hiçbirini atmayacaklar. Boşu boşuna oturup eks kasmış olacağız. Göreceğiz. Ben olan paramla da ufak ufak böyle pazar yapmak, denemek istiyorum. Birlikte görürüz. Sizler de böyle küçük bütçelerde pazarda ne alıp satıyorsunuz, neler yapıyorsunuz? Yorum olarak belirtirseniz ben de onları böyle göstermeye çalışırım arkadaşlar. Keyifli seyirler. Arkadaşlar Char DC yemiş. 2 tane MD alabilmişiz. Şimdi ben işe gideceğim. İşe gitmeden önce Folk'tan itemleri alayım. Güzel bir pazar kurayım. Trina'yı falan satalım artık. Busları satalım. Şu MD'ler, Silver'lar, Best'ler. Bunların hepsini pazara koyacağım. Üstümüze bir para olsun artık ki akşam yatmadan önce kuracağımız bu pazarında yüksek item koyabilelim. Ben bir itemleri koyayım, size gösteririm. Hızlıca şöyle bir pazar kurdum piyasalara bakarak arkadaşlar. 1 GB yakın bir para yapıyor. Bilmiyorum satılır mı satılmaz mı. Tiranların satılacağını zannetmiyorum. Belki gemler, bus ve besler gider. Göreceğiz bakalım. Hadi ben işe gideyim. Gece geldiğimde tekrar görüşürüz. Keyifli seyirler. Evet dostlar, işten geldim. Normalde çok güzel bir şekilde oynayacaktım bugün. Saat şu an gece 12:45 geçiyor. Ama maalesef yarın sabah 8'de gitmem gerekecek işe. Yine saçma sapan kurumsallaşma yönünde hareketler. Bu arada 92 M paramız olmuş. Trina ve gemler satılmış, MD'ler satılmış. Çok güzel. Artı 6 MD, 3 BES, bir Blue Gem bir de Green Gem kalmış. Ben şunların piyasasına bakayım be. Duruma göre ne yaptığımızı görürsünüz arkadaşlar. Keyifli seyirler.
Şöyle.
Arkadaşlar şöyle göstereyim. 45 tane bus buyu kurdum 250'den. Koydum. 96 M, 650K mı 750K mı ne yapıyor? Böyle duracak bu. Buna K satılmış bir sürü var. Ama ben bu şekilde bu fiyatta olmasını düşünüyorum. 200-300'den de satacağım. Ortalama bir 90K 100K kar olacak tanesine. Yani 4M 5M kar edeceğiz. Edebilirsek tabi. 97'den paramız oldu. Bir de MD altımız var. Şimdi uğraşamıyorum. O yüzden direkt uğraşamadığımdan bu büyük kurdum. Piyasaya bakarım sonraki dakikalarda. Böyle oyunda olmadığım sürece çarı sürekli pazarda bırakmayı düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Hadi bakalım. Sabah atılmış olacak mı buz? Dostlar DC'ymiş çar sabah. Pazarda kuramadım, apar topar işe gittim. İşten çıktım. Eve geldim. Aşırı yorgunum. Güncelleme yapı oldu biliyorsunuz. Güncelleme notlarını okuyacağız. Bir de JR gireriz bunun üstüne. Sonra bölümü kapatırız abi. Onun dışında bugün beyaz eşyaları aldık. 100 GB gitti. Hiç mutlu değilim. Ama tabii çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Mücadeleye devam, pes etmek yok arkadaşlar. Sıra benim mobilyalarda. Mobilyaları da bir 200 GB civarı gidecek. Bir 200 GB de düğüne gidecek.
Hayırlısı. Düğün yapan arkadaşlar sizler ne kadar masraf yaptınız? TL yazmayın, GB olarak söyleyin. Ayıp olmasın. Devam edelim bölüme. Arkadaşlar güncellemeleri hızlıca bir göz gezdirdim. Şöyle hızlıca söylüyorum sizlere de. Deva'ya bir güncelleme gelmiş. Can değeri azaltılmış, yenilenme hızı azaltılmış. Yani Deva büyük ihtimalle kesilebilir olacak. Biz de sizlerle birlikte bugün JR'ye gireceğiz. JR'de de görürüz Deva'ya gelirsek. Onun için de JR etkinliğine Monument gelmiş. Bildiğiniz gibi en son JR'de mesela bir kill alıp ton atıyordun. Sonra kazanıyordun JR'yi. 2 hafta böyle geçti. Şimdi bunu ortadan kaldırmışlar. Monument koymuşlar bir tane. O Monument'ı kestiğin zaman bir puan kazanacakmış işte. Beraberlik durumunda da Monument'ı yok eden puan kazanacak o şekilde. Yani 1-0 yeniyoruz ya. Biz Monu'yu kestik mi 1-1 olacak. Sonra bir daha keseriz 2-1. Yani AFK kalamıyorsun JR'de. Bu arada Monument'ta önde olan adam, önde olan ekip Monument'ı keserse puan alamıyor. Yani PK'ya iyice zorlamışlar yani. Monument kesildikten sonra tekrar ortaya çıkıyormuş. Ama bir süresi vardır onun büyük ihtimalle. JR 50 dakikadan 35 dakikaya düşürülmüş. Mükemmel olmuş bence. JR'nin etkinlikleri bu kısaca Deva'yı öldürülebilir hale getirmişler ve daha çok PK odaklı yapmışlar. AFK kalmayı ortadan kaldırmışlar ve yarım saate düşürmüşler. Yarım saat düşürmeleri süper oldu çünkü mesela ben sabah vardiyasına çalıştığım zaman akşam saat 11.30 gibi yatmam gerekiyor. En geç 12'de yatmam gerekiyor. Ama JR'nin bitiş saati 12 olduğu için PK'ya çıkamıyordum. Belki şimdi bir SC, belki 2 SC PK'ya çıkabileceğim bu sayede. Çoğu insan için de iyi olmuş. JR saatinde böyle bir tık daha erken alsalar çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Bunun dışında arkadaşlar Kaos'a güzel bir etkinlik getirmişler. Kaos'ta 3000 kişi öldürdüğünüz zaman 90 def özelliği gelecekmiş. Ben mesela bir Kaos'a girdiğim zaman ortalama 50 kill alıyorum. Ne bileyim. Oh. 60 mı? Ay, aynen. 60 Kaos girdiğim zaman ortalama 90 defim açılacakmış. Gayet başarılı bence de. 600 diye düşündüm. Bir an böyle bir kafam gitti. Yani 60 tane Kaos girdiğim zaman ortalama 2 ay sürüyor. Ama fark etmez. Bence gayet güzel ve mavi kutuda cabası arkadaşlar. Keyifli hale gelmiştir Kaos bence. Başarılı. NPC Asset'te bilmiyorum çok şey değil. DC Predi'nin satın alımından işlemler satılmaz ya da satılamaz. Geç bunu. Altar 4'e JR getirmişler. Ve bu güncellemenin en kötü olan olayı şu arkadaşlar. Geniye hedef alma sistemini iyileştirme yapılmış. Yani Geniye'de bir yaratık öldükten sonra diğerine Z'ye geçerken bir iki saniye bekleniyordu. Artık bu beklenmeyecek. Direkt geçiş yapılacakmış. Benim zaten en büyük şikayetçi olduğum bu oyunda bu Geniye ile para kasanlar. Yani Geniye ile para kasanlar dediğim 8 bilgisayar para kasan arkadaşlar. Ya bunlar Geniye'yi bıraktığı zaman normal kasmak insanlar bu 8 bilgisayar bırakanlara KS atıp alabiliyordu kutusunu yani. Ama şu an öyle bir şey yok. Artık 8 bilgisayar Geniye bırakan arkadaşlar daha fazla kazanacak. Buradan bunu anlıyoruz. Bu kötü olmuş bence. Onun dışında baktığım zaman Farklı bir şey yok. Güncelleme notları bu kadar arkadaşlar. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorum olarak belirtirsiniz. Şimdi sizlerle fazla uzatmadan JR'ye geçelim. Sonra da bölümümüzü kapatalım. Keyifli seyirler.
Konuşamadım. Evet dostlar, maalesef FT'ye giremedik. Şimdi son zamanlarımızın en sevdiğimiz farmı olan Gargoyle'e geldik. Maalesef Genie güncellemesinden sonra artık Giant Golem'de her yer Genie olacak. O yüzden biz orada kasamayacağız. Ama elimizden geldiğince boş bulduğumuz estan slotlarında yavaş yavaş ufak ufak yarım saat bir saat farmlarız. Ben JR'ye kadar Gargoyle takılayım. Şu an item item hiçbir şey yok üstümde. Bakalım drop alabilecek miyiz, alamayacak mıyız birlikte görürüz. Şunu keseyim bari hızlıca. Az bir canı kaldı zaten. Şimdi hepsi ölecek. Yıkılın kardeşim. Yıkıl. Bir drop. Abi drop. Dileniyoruz drop'u. Alamadık bir şey. Canımız sağ olsun. Devam. Arkadaşlar bir 35 dakika falan farmladık. Bir tane MD attı sadece. Baya kötüydü droplar. Olsun, yapacak bir şey yok. Şöyle kastıklarımızı satalım. SV paramız anca çıktı, öyle söyleyeyim size. Şimdi JR'ye gireceğiz. Bakalım yeni JR nasıl birlikte göreceğiz. Keyifli seyirler. Arkadaşlar JR'miz çekti. Şöyle bakıyorum. Erkek mage çok çirkin. Bir tane yandan yemiş Priest. Quest Bowl'u. Görev itemli okçu sanırım. Şu yeşilde bir Eagle Eye var. Parti bilmiyorum arkadaşlar. Parti biraz sıkıntı. Gözüken o. Bakalım neler olacak. Kanserlenmeye hazır mıyız? Let's go. Arkadaşlar ilk odamız Lich King. Klasik. Devam ediyoruz. Deva'yı görürüz diye düşünüyorum. Bütün Lich King'leri solo kesmeye çalışacağım. Meşler de uzaktan vursun. Altına yatmak lazım. Parti sağlam değil çünkü ölü verirler. Şuradan ben 18'de çekeceğim. Bana vursun. Devam. İkinci odadayız arkadaşlar. Lirmo denk geldi. Tekrar söyleyeyim. Canavar hafif koştuktan sonra direkt chill atın, ay sesini yap. Okçular önden koşturuyor ya. Direkt 80 çakıyor, koşarak getiriyor. Hemen chill atın ona. Chill direkt yavaşlatan bir skill. Tekrar söylemiş olayım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar 3. odaya geldik. Karşımızda Kocatris var. Bunu çok hızlı bir şekilde keseriz. Şu an daha 7 dakika falan oldu JR başlayalı. 35 dakika artık bildiğiniz gibi JR'ler. Keyifli. Çok merak ediyorum. PK'ya kaldığımızda ne olacak? Evet, geldik bakalım Deva'ya. Gidiyoruz. Deva'nın canı yarımın altında. Şöyle şuraya kesip Deva'ya atak. Asas geliyor, tek atacak büyük ihtimalle. Asas gelsin bana vur. Okçu bu. Öldün kardeşim, çık. Oha, canı gitmiyor. Bizi uzaktan kesecekler bu arada ya. Şu okçu bana gel öl diyen bir okçu. Karus lan. Kes Monu'yu kes. Monular bu şekilde.
Şu Mono'yu keserek bir puan alabiliriz sanırım. Şöyle berabereyken evet. Mono'yu kestik ve bir puan aldık. Deva'ya vuruyor herkes. Deva KS deneyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bunların şeyi falan var mı? Şuraya bir Nova atalım. Bir kişiyi öldürdüm lan Nova'yla. Şöyle Deva'ya ya hak dedim. Deva öldü ama bilmiyorum. Karus'ta 2-0 diyor. Bizde diyor. Umarım bizdedir. Heyecanlı bekleyiş sürüyor. Bizde diyen de okçu abi ya. Bakalım göreceğiz. Wow, bizdeymiş. Temiz. Okçuya teşekkür ediyoruz. Büyük ihtimalle son vuruş yaptı. Mono o şekildeydi. Deva böyle olmuş abi. Artık JR yani kazanılabilir. Deva kesilebilir. Yani biz 2 dakika daha geç kalsak %100 kesmişti adamlar Deva'yı. Bu şekilde oldu güncelleme. Yorumlarınızı merak ediyorum arkadaşlar. Instagram'dan yapacağımız çekilişle kaçırmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki bölümde görüşürüz. Hoşçakalın.